Nice peygamberler gönderdi. Ama inkar etmek isteyenler böyle dediler. Allah'ın gönderdiğini anlamaya, incelemeye ve gerçekten doğru mu, gerçekten Allah'tan mı acaba demeye fırsat bırakmaksızın bu mecraya hiç girmeden, çünkü makul olan mecra buydu. Hele bir bakalım, böyle bir iddia ile gelmiş bu kişi. Eğer anlattığı, getirdiği şeyler doğruysa biz beşer yapımı olanla bizim gibi insanların yapacakları, bizim gibi insanların söyleyecekleriyle göklerin ve yerin yaratıcısının söyleyeceğini elbette ayırt edebiliriz. Bunu Allah gönderiyorsa elbette bizim de bunu anlamamıza fırsat, fark etmemize fırsat sağlayacaktır. Bizi körlemesine bir labirentin içerisinde gerçeği fark etmeden mahvetmeye Cenab-ı Hak yeltenmez. Allah kullarına zulmetmez. Hele de bakalım Cenab-ı Hak sana ne vahyetti diye kulaklarını açanlar, dinleyenler, Allah onları hidayete muvaffak kıldı. O yüzden cehennemin içinde yana dururken kafirler dediler ki kendilerini kınamak adına وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Biz kulaklarımızı açsaydık, dinleseydik, biz ondan sonra akletseydik, ha bu cehennemin dibinde, ha bu cehennemin içinde olmazdık. Demek ki yaptıkları şey kulaklarını kapattılar, akletmekten uzak durdular ve reddettiler. Belli önyargılarla, belli şartlanmışlıklarla dediler ki adamın biri اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ. Şimdi biz bu kadar kalabalık adamlarız, bu kadar oturumlarımız var, oturuyoruz, görüşüyoruz, münakaşa ediyoruz. Beşerin biri gelmiş bize diyor ki işte Allah bu konunun doğrusunun bu olduğunu söylüyor. Niye ona uyalım? Biz bu meseleyi müzakere ederiz. Kendimize göre bir sonuca bağlarız. Biz bir kişinin Allah'tan getiriyorum diye getirdiği şeylere uymayacağız. Yaklaşım bu istikbar, büyüklenme. Halbuki o kişi ben size bunu kendimden söylüyorum demiyor. Ben tek bir kişi olarak bunu üretip önünüze koyuyorum demiyor. Ben ancak bir elçiyim. Bu bana vahyediliyor diyor. Şu halde onun aradan çıkarılıp malzemenin kendisine bakılarak, getirdikleri ele alınarak Allah Azze ve Celle'den olduğuna kanaat getirilirse baş tacı edilmesi gerekmez mi? İman edenler böyle yaptılar ve bildiler ki o ancak Allah'ın bir Resulüdür. Dediler ki eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Allah'ın kulu olarak bildi ama Allah'ın gönderdiklerini de Allah'ın emaneti olarak baş tacı ettiler. İman edenler böyle bir yolculuk Ta yürüdüler, aklederek, açık fikirli bir şekilde. Şimdi güya sözüm ona açık fikirden söz eden, her şey açık olduğunu söz edenlerin, modern dünyayı kastediyorum, en büyük tabusu vahiydir. Vahiy, onlar el sürmeyecekleri, yakınına gitmeyecekleri, kapağını açıp bakmayacakları, oradan kaynaklı, ora referanslı herhangi bir bilgiye itibar etmeyecekleri bir tabu. Bunun adına da tırnak içerisinde bilimsellik diyorlar ki bu Ebu Cehillik neyse, önceki kavimlerde peygamberleri reddeden o kör anlayışı neyse ta kendisidir.